Evet. Selamun aleyküm herkese. Şöyle milföy hamurundan gözleme yapacağım. Şimdi yağ kızdı. Kısık ateşte şöyle. Nerede? Kapak koyuyorum ki kabarsın diye. dört adet yapacağım. Annem yer mi yemez mi bilmiyorum. Ben yapacağım. Olmazsa Yunus akşam yer. Evet, kızardı. Yusuf da kucak istedi. Evet, bayağı da kabardı. Annem kendine açmayı tercih etti. Ben açmadan yaptım. Evet, şimdi yoğurtlarımı mayalayacağım. Annem kaynatmıştı. Şimdi kavanozlara ekleyip şöyle küçük kavanozlar. Üç kaşık eski yoğurttan mayalamak için koydum. Şöyle kendime göstermiyorum, üstüne müsait değil. Şöyle bir kaşık da üstüne süt katıyorum. Hatta bir buçuk kaşık. Sonra onu güzelce böyle çırpıyorum. O kenarda beklesin. Yusufcuğa da bir kavanoz şöyle süt ayırdım. Yusuf herhalde aşağıda cezvelerle oynuyor. Ama çok ses yapma anneciğim. Sare'yle. Geliyorum, şu yoğurdumu mayalayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Büyüklere iki kaşık koyuyorum.
Anne.
Geliyorum anneciğim.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Anne bak. Yine oynuyor.
Oo, sen nerede düştün öyle ya?
Çok acıdı.
Nerede düştün gene sen öyle?
Paşa başladım.
Allah Allah. Şu da şey olmasın.
Kim babam paşa başladı.
Önceden ısıtılmış fırına koyuyoruz. Kapağı açık şekilde.
Tam tersi geçiyorduk.
sekiz saat falan dışarıda kalsa yetiyor.
Mehmet'e gittik, mağazasına geçiyorduk.
Hı hı.
Elimden Allah'tan bırakmadı. Paldır kütür kızım gidiyordu. Unuttuğum biberi verdiler.
İyi. Evet, hayırlı sabahlar diyelim. Saat yedi. Ben altıda kalktım. Yunus'u yolcuya gittim. Şimdi tencereleri yıkayacağım. Bulaşık makinesini doldurdum. Makine çalıştıracağım. Orada Yusuf Arel uyandı. Gene bulaşık makinesinden su gelmiş. Oraları sileceğim. Tezgahı topladım. Bu arada gene Yusuf Arel uyandı. Şimdi yerleri de sildim. Bakın yoğurtlarımız kaymaklı, bol kaymaklı ve güzel olmuş yani. Taş gibi. Evet, şöyle ben kahvaltıyı hazırladım. Patatesi de kızarttım. Annem de bir şey yapıyor.
Hadi beni de göster.
Bilmiyorum ne, ne yaptığını. O yatıyordu çünkü.
Anne beni de göster.
Sarem baş köşede oturuyor.
Çünkü koltuklarımız yeni yıkandığı için orada yemek.
Artık sehpada yenilmez ki, sen büyüdün zaten. Masada her birlikte yiyeceğiz, birlikte kalkacağız.
Altı yaşındayım artık. Artık altı yaşındayım.
Evet. Öd- yemekten sonra da ödevlerimizi bitireceğiz. Sonra keyif.
Biliyorsanız videomu izlemişsinizdir. Doğum günümdü. Arkadaşlarım gelmişti.
Afiyet olsun. Hayır, itme, tamam onu alacağım. Evet efendim. Şöyle. Milföy hamurundan gözleme yaptım. Annem daha yanık sevdiği için ona yanık yaptım. Sarem iki günden beri öksürüyordu bu arada.
Partisi! Tabii partisi!
Sabah da kustu, biz Yunus'la acile indirdik.
Tabii partisi!
Çok şükür boğazında bir şey yokmuş.
Tabii
Hani iki hafta önce dedim bronşit olmuştu.
Tabii partisi!
Şöyle bir baloncuk makinesi aldı babası ona.
Evet. En istediğim size de baloncuk gönderdim.
Evet. Hadi yap bakalım nasıl oluyor.
Şimdi göstereyim. İlk, ilk köpüğümüze batırıyoruz.
Yusuf da yeni uyandı.
İlk köpüğümüze batırıyoruz.
Evet.
Böyle hızlı bir şekilde batırın. Ya, yavaş yavaş yapın. Sonra böyle.
Yusuf'un kafasına doğru yapma. O geri gelsin.
Bak.
Direkt yere doğru yap bence. Bitti herhalde. Biraz daha yap.
<coughs>
Bol bol su içiyoruz. Ağzımızı öksürürken kapatıyoruz.
Anne bir şey diyeceğim.
Kızım sen...
Parti!
Evet.
Köpük partisi oldu biraz. Köpük partisi. Bittiği zaman böyle köpüğümüz.
Eve geldik. Daha market poşetlerini yerleştirmedik. Yusuf benimki çok oldu.
Yusuf Arel uyanmış, yeni uyanmıştı. Makineyi çıkardık. Ağlaması kesildi.
Anne bir de ben videoyu alayım.
Yok, beni alman değil mi?
Hayır kardeşim kardeşim.
Tamam ben alıyorum, sen al şey yap. Ben şimdi market gelenleri marketten bir şeyler aldık. Yusuf'un ganimetleri. Şöyle Yusuf Arel'e de yirmi T L'lik şöyle araba aldık da şurası kırık çıktı.
Ama bir şey olmaz.
Sare Hanım beğendi. Ben de görmemişim kırık olduğunu.
Ama bir şey olmaz yine de.
Evet.
Yani oynadım. Happy party.
Bak ne yap biliyor musun? Geriye git. Oradan yap.
Anne şuna bak.
Ama öyle olunca çocuğun kafasına gelir. Yapma.
Mardin.
Beyefendi.
Beyefendi bekliyor.
Bekliyor musun?
Köpük partisi yaptık buraya, haberiniz olsun.
Yusuf Arel. Beğendin mi? Araba, araba nerede Yusuf Arel?
Beğendi. Gitti.
Araban nerede? Hani araban?
Yusuf Arel.
Kafasına doğru yapma çocuğun diyorum sana.
Ne yapıyor? Çok güzel.
Geriden doğru yap.
Güzel.
Hı hı.
Bitti. Anne, ayıcığımı babaannem oraya koy.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Evet. Sizi çok seviyoruz.
Bay bay yap Yusuf Arel. Bay bay. Görüşürüz. Hoşçakalın. Öpücük at. Beğendin mi?